Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ilk raidimize giriyoruz. Başlıyoruz Lopunny ile. Ee, şimdi gazlıyoruz. Ve de sign up dedik. Ne? Evet. Ne oluyor lan? Niye başlatmadı? Evet, Lopunny raidimize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi demin bir şeyler ters gitti. Başladık. Register olduk. Evet. Bu ne lan? Bu niye Türkçe oldu? Oha. Türk bir oyuncu geliyor yanımıza. Dur bakalım. Ha, konuşma dilini Türkçe yaptık. Ondan öyle oldu ya. Bilmiyorum. Bu ne lan? Çok fazla support var. Tailwind. Ben Tailwind'i basacağım. Evet. Tailwind'i takımımıza basalım. Depremle reis. Ne oluyor? Heh. Bakalım ne oluyor. Evet, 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 evet. Neredeyiz, nerede? Bu arada yeni gelen adam kim? Nereli Allah bilir. Bilmiyoruz. Dur bakalım. Reflektimizi çektik. Onu çektik. Bunu çektik. Yancılara da vuracak. Tamam. Benim Murkrow pert oldu. Tamam. Ne var ne yok. Dalıyoruz. Evet, ne var ne yok dalıyoruz arkadaşlar. Sistem bu. Garchomp ölür mü? Oo, çok güzel, sağlam. Çok güzel, çok güzel. Çok iyi başlangıç. Şimdi ben e, şeyi çektim. Spinda mı? Evet, bakalım. Buradan Eruption'ımızı salıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bu kim ya? Birinci player. Ee, Miniguchi. Will-O-Wisp atmaya çalıştı ama yemiyor. Ya aslında çok bir şey yok. Lopunny'nin bir yerde Klutz var. Onu bize bize Klutz iteliyor, iteliyor arkadaşlar. Ee, başta bir Tailwind atmak gerekiyor. Takımda genellikle dövüş ağırlıklı pokeler çekmeye özen gösterin. Karşı taraf e, Double Edge biliyor. Drain e, şey biliyor arkadaşlar. Drain Punch biliyor. O yüzden çelik Pokemon'u, Dark Pokemon'u falan getirmek pek iyi değil açık konuşmak gerekirse ama yapacak bir şey yok. Şimdi takımımız büyük ölçüde indirmeleri yaptı arkadaşlar. Ee, şimdi dalıyoruz. Full damage.
Evet, full damage devam. Heracross'la Close Combat çekiyorum ben. Tamam. Abi Sableye ile Metagross çekti. Bak saçma sapan. Abi saçma sapan stratejiler yapıyorlar ya. Gerçekten bazen işte takım biz üç kişi çektik mesela ama dördüncü random geldi. Adam ne çekiyor bilemiyorsun. Gerek yok bak yani. Yapacağın tek şey var. Lopunny'de bam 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 dağılmak, tamam mı? Ama yok saçma sapan Metagross'la stall taktikler falan yapıyorlar. Abi böyle şeylere, aksiyonlara gerek yok. Bazen yapacağın tek şey bam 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 dağılmak olacak. Bak benim Heracross'um pert. Yapacak bir şey yok. Allah'ın şeysi, Metagross'u ne getirirsin oraya ya? Sanki şey yani. Boşu boşuna hedef de almayacak onu yapay zeka şimdi. Allah ne verdiyse vuracağım arkadaşlar ben. Gallade'imle geçireceğim bir tane. Sağ kanattaki P üç P dört Allah ne verdiyse vuracak arkadaşlar. Sol kanattakiler alan damage'i atacak paso. Ama yani bak bu yapay zeka bu Metagross'u hedeflemez muhtemelen. Çünkü adam çok aşırı tank. Yani büyük şey. Yani yapay zekanın da bir iştahının kabarması lazım arkadaşlar. Bak Hammer Arm atıyor ya. Adam Forfeit mi attı? Ne yaptı belli değil ya. Ne gerek var ki yani? Ne gerek var ki? Ne gerek var ki? Lopunny, evet, bize Klutz attılar arkadaşlar. Şu anda biz itemlerimizi kullanamıyoruz. Tailwind'imiz bitmek üzere bu arada. Tamam. Benim Gallade pert. Şu aşamada ben Garchomp'umu çekeceğim. Bak adamın Metagross'u hiç ilgisini bile çekmiyor ki yapay zekanın. Vasıfsız ya. Neyse. Güzel. Güzel. Ne var ne yok dalıyoruz arkadaşlar. Stratejimiz bu. Evet bak Lopunny bunu hedefledi. Niye? Ya Metagross'u dandik çünkü adamın. Patates yani. Metagross'la bir işi yok ki.
Evet. Bu arada karşının Pokemon'larının şeyi var arkadaşlar. Bak bu yandaki adam kazma ama biz onu varsaymadık ya. O kötü ya. Yandaki adamın şeyi sıkıntı. Bak bu saf herif dalması lazım bunu. Hadi bakalım. İnşallah dalacak bir tane. Hammer Arm'ı atıp duruyor abi. Nereden bulduğu şey olmayan Pokelerden geliyorlar abi. Aynen öyle. Ay ay. Thunder Wave attı. Bizim Pokeleri paraliz ediyor ama bizim bakalım Garchomp'la e, şey para-, paralize olmuyor bizimkiler. Heracross'u hedefledi. Evet arkadaşlar bakalım. Ya orta halli bir raid gidiyor. Şu anda açıkçası yani şu dördüncü adam birazcık daha şey olsaydı akrobatik sattı. Sıkıntı yok. Ee, şeyde King'de ne var? Hı. Tamam. Yakup güzel bir galley çekti. Burada Allah ne verdiyse yine Earthquake almaya devam ediyoruz. Çok güzel. Croco'nun Moxie'si aktif oldu. İyice coşacak. Evet, Garchomp'tan Earthquake geldi. Acrobatics. Yani daha çok fighting ağırlıklı poker de çekebilirsiniz ama çok büyük şart değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşırı sağlam Pokemon'ları koydunuz mu partiye ee, şeyi büyük oranda kesiyorsunuz arkadaşlar. Ne var? Tether Dance attı. Tether Dance bize nasıl bir sonuç olacak? Pokemon'larımızı konfüze etti arkadaşlar. Abi bak adamın dandik Metagross'u hiç hedeflenmiyor bile yapay zeka tarafından. Evet bakalım nasıl bir stratejiyle devam edeceğiz. Allah ne verdiyse yine dalmaya devam ediyoruz. Benim Garchomp da bayağı hayatta kaldı. Güzel. Ee, şey High jump iyi. Süper.
Bakalım Garchomp kendine mi zarar verecek bizim Garchomp? Hayır. Earthquake'ini attı. Güzel. Ufak ufak da olsa damage'imizi atıyoruz. Tabi burada en önemlisi. Oo, Medichamp'a vurma lan. Tamam. En azından Medicham şeyi indirdi. Azumarill indirdi. Bütün pokeler arkadaşlar burada e, Follow Me atmış gibi yancı Pokemon'lar. O yüzden sürekli bizim Pokemon'lar Lopunny'yi direkt olarak hedefleyemiyor arkadaşlar. Mecburen e, şeyi hedeflemek zorundayız. E, nedir onun adı? Yancıları indirmek zorundayız. Poliwrath paraliz oldu, olamaz. Güzel. Güzel bir vuruş geldi. Bak bak kazma ya. Gerçekten şu şey, adamın şeysi çok kötü ya. Metagross'u çekti gitti, bitti gitti abi adam. Lan bir tane bir dövüş Pokemon'u bir şey çekse. Bu soldakiler P bir P iki sürekli alan vuracak arkadaşlar, tamam mı? Ya ama adamlar bunu bir anlayamıyor abi. Gerçekten yani illa saçma sapan Metagross şey stratejisi yapacaklar abi. Ya neyse işte vallahi bak gerçekten bu şeylere, raidlere tanıdıkla girin arkadaşlar, tamam mı? En azından yani üç dört tane neydi belirli adamla girdin mi? Yani dört kişi girmek en iyisi zaten ama eğer giremiyorsan bile iki kişi üç kişi falan raid'e girmek lazım. Random'da bak gerçekten adamın canını sıkıyorlar. Saçma sapan stratejilerle bilmem nelerle insanın vaktini harcıyorlar arkadaşlar. Tailwind iki tane lazımdı ya. Dalın abi dalın. Heh. Bak bu kanatta da adam geldi. Niye? Çünkü bu kazma abi. Bak P bir partideki player bir şu Minguji adam bir türlü bir adam gibi şey yapamadı abi. Saldırı yapamadı yani. Sürekli boş boş. Abi surf'ünü surf çok iyi. Garchomp vurman lazım Garchomp. Vur aslanım benim. Hadi bakalım. Tamam. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Lan bu ne, gülücük atamıyorsun. Oyun kastı. Tamam. Tabii biz burayı da kesmiştim ben daha öncesinde arkadaşlar. Evet. Şimdi burada küçülüyor. Top atıyorsunuz. Yakalıyorsunuz. Bitti gitti. Adi poke topu atıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Sonrasında Şöyle bir ses verelim yeni efektli. <laughs> Ay ay. Elinize sağlık beyler. Güzel şeydi. Vallahi gerçekten işte maalesef ama dört kişi takımlı gitmek gerekiyor arkadaşlar. Random saçma sapan girerseniz raidlere e, şeyi uğraşıp duruyorsunuz arkadaşlar. Şurayı da İngilizce alalım ya. Abi böyle bakalım. E, bir şey yapalım. Böyle bir raid'ti. Yani gördüğünüz gibi çok aşırı süper pokelerle gitmedik. E, şey neydi? Olayı bir yerde Klutz attı. Bir yerde Thunder Wave atıp paraliz etti bizi. Klutz ne demek? İtemler çalışmıyor demek Pokemon'larımızın arkadaşlar. Thunder Wave ne demek? Pokemon'larımız paraliz oluyor. Kimi yerlerde yavaş kaldık. Oyun başında bakın ben bir tane Tailwind çekmiştim. Dandik bir tane Tailwind'çi Pokemon'um var. Ee, ama tek Tailwind yetmiyor gördüğünüz gibi. Bizim partide P birin P ikinin falan Pokemon'ları Heracross'lar özellikle yavaş kaldı arkadaşlar bir noktada. Bakın bizdeki ne mesela? Bendeki Adamant Heracross iki yüz altmış dokuz speed'e ulaşıyor. Bir yerde yavaş kaldı arkadaşlar. O yüzden iki Tailwind gerekiyor. P bir P iki alan damage'i vuracak. Sol tarafı temiz bırakacak. P üç P dört oyun başında alanı temizleyecek. Sonrasında sürekli sola damage vuracak. Bu kadar bak, bu kadar. Çok basit aslında ama işte adam saçma sapan orada Metagross çekiyor. Bilmem ne çekiyor. Yandan P bir mesela, tamam mı? Orada uğraşıp duruyorsun sonra adamlar saçma sapan Allah'ın Lopunny'sini stall, stall'la bilmem neyle falan yenmeye çalışıyorlar. Ya garip garip stratejiler uyduruyorlar. Bazen arkadaşlar ihtiyacınız olan şey dümdüz dalmak ya. Başka hiçbir şey değil. Dümdüz dalıp gazlamak gitmek. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.